Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle yeni nesil sorular nasıl çözülür onunla alakalı konuşmak istiyorum. Size bazı çok önemli noktalar vereceğim, çok önemli yerler anlatacağım sizlere. O yüzden bunları güzel bir şekilde dinleyin. Sizler de uygulamaya çalışın. Eğer bu yöntemleri uygularsanız yeni nesil sorular düşündüğünüz kadar zor olmadığını göreceksiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Hadi bakalım videomuza geçiyoruz. İlk önce biz yeni nesil soru nedir? Bununla alakalı ilk önce bir bunun üzerine değinelim. Çünkü bunu bildiğimiz zaman yeni nesil soru nedir? Bunu bildiğimiz zaman yeni nesil soruları daha iyi bir şekilde çözeceğinize emin olun. İlk önce yeni nesil soruları sorulurken amaç nedir? Bir, okuduğunu anlama en büyük amaçlardan birisidir. Eğer okuduğumuzu anlıyorsak bizim için yeni nesil soruları çözerken birinci adımı geçmişiz demektir. 3 boyutlu düşünebilme. Ne demektir 3 boyutlu düşünebilme? Yani her anlamıyla okuduğunuz zaman onu kafanızda canlandırabiliyor musunuz? Canlandıramıyorsanız, eğer size üçgen diyorsa, kare diyorsa, daire diyorsa, küp diyorsa bunu mutlaka şekle dökün veya anlattığı ifadeyi mutlaka onu resim haline çevirirseniz işlemleri daha kolay bir şekilde yapacaksınız. Özellikle çarpanlar, katlar, üslü sayılar, köklü sayılar, veri analizi, olasılık birçok soru tarzında bunu çok fazla kullanılıyor. O yüzden 3 boyutlu düşünebilme dediğimiz nedir? Bunu kafanızda canlandırmanızdır. Analiz yapabilme, evet, analiz yapabilme verdiği ifadelerden çıkarımlar yapabilmektir. Özellikle hangi sorularda bu çıkarımları yapacaksınız? Tabii ki en az, en çok gibi ifadeler bulunduran sorularda veyahut da olasılık sorularında, yorum isteyen sorularda biz ne yapacağız? Bunu yapacağız. Bazen tabii ki yeni nesil soruların bazıları tabii çok çok uzun olabiliyor ama geçen senede olduğu gibi bazı sorularda kısa olduğu sorular vardır. O yüzden yeni nesil soruları çözerken yapmamız gereken nedir? Bu adımları dikkatli bir şekilde uygulamanızdır. Tabii ki hocam ben 2 dakikada bunları nasıl yapacağım, nasıl hepsini güzel bir şekilde halledeceğim derseniz elinizden geldiğince yeni nesil sorulardan çok soru çözeceksiniz. Farklı kaynakları mutlaka kullanın. Sadece bir kaynağı değil. Farklı kaynakları kullandığınız zaman her yeni nesilde farklı bir ufuk açılacak ve soruları çözerken çok daha rahat çözeceksiniz. Şimdi ise ikinci adımıza bakalım. Yeni nesil sorularda başka neler var? Evet, yeni nesil sorularda başka bilmemiz gerekenler neler? Şunlar bakın. İlk önce işlem yapabilme yeteneğimiz çok çok önemlidir. Benim en çok önemli gördüğüm bence işlem yapabilme yeteneği. Aslında işlem yapabilme yeteneği %70'tir. İşlem yapabilme yeteneği %70. Yani ne demek istiyorum?
Mesela ilk önce sizin için çarpanlar katlarda, pozitif sayılarda veyahut da köklü sayılarda, üslü sayılarda kuralları çok iyi bilirseniz emin olun sizler işlemi %70'ini halletmişsiniz demektir. Diğerlerini okuyup uygulamak ve yorumlamaya kalıyor. O yüzden işlem yapabilmeyi çok iyi bilin. O yüzden size tavsiyem öğrendiğiniz konuyla alakalı soru tarzlarında, yeni soru tarzlarından önce ilk önce normal işlemlerini çok iyi bir şekilde öğreneceksiniz. Çok iyi işlemler çözün. Ardından yeni nesillere adım adım başlayabilirsiniz. Bizler de kanalımızda karşınızda fazlasıyla yeni nesil sorular var. Sizler de onları da çözebilirsiniz. Anlayamadığınız yerleri Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına da YouTube sayfamda da sorabilirsiniz. Şimdi ise önemli olan bakın ne dedik? İşlem yapabilme yeteneği. Yani benim için bu %70 önemli. Diğerleri ise yorum gücünüzdür. Yorum gücümüzü nasıl geliştireceğimizi biraz sonra anlatacağım. Sorudan hiçbir şekilde korkmadan sabırla sonuna kadar gidin. Yani soruya bakın. Soruya baktığınız zaman soru uzun veya şu veya bu şekilde bakmayın. Ne yapacaksınız? Mutlaka soruyu sonuna kadar okuyun. Bakacaksınız ki okuduğunuz zaman gerçekten soru aslında o kadar zor değilmiş. Ben sadece aklımda büyütmüşüm diyeceksiniz. O yüzden soruyu sonuna kadar okuyacaksınız. Girdiğiniz denemelerde lütfen bunlara dikkat edin. Veya soruları okurken, soru çözerken biz ne yapıyoruz? Soruları sabırla, korkmadan okuyoruz. Sonuna kadar okuyoruz. Çünkü soruları sonuna kadar okuduğunuz zaman aslında evet ne diyorsunuz? Aslında o soru o kadar zor değilmiş. Şimdi ise yeni nesil sorular nasıl çözülür? Yeni nesil sorular çözülür. İlk önce en önemli taraf nedir? Kitap okumadır. Neden kitap okuma hocam? Yani sonuçta siz matematik öğretmenisiniz. Neden kitap okuma diyorsunuz? Çünkü biz sadece matematik için değil, fen için de, Türkçe için de, aynı şekilde diğer dersler için de kitap okuma, okuduğunu anlama çok çok önemlidir. Çünkü siz işlem yapabildikten sonra, işlem yapabilmeniz çok iyi olduktan sonra, okuduğunuzu anladıktan sonra ne yapıyorsunuz? En büyük adımları atmış oluyorsunuz. Yeni nesil soruların çözümünde okuduğunu anlamak en kritik adımdır. Bakın okuduğunu anlamak. Ne diyor bu? Çok önemli gençler bakın. Ne diyor bu dediğiniz an ve ben bunu anladım dediğiniz zaman zaten işleminiz sadece soruya başlamak 30 saniye olacaktır. Kesinlikle soruyu 30 saniye içinde hemen hızlı bir şekilde başlayayım demeyin. Soruyu güzelce anlayın. Verilenleri güzelce eşleştirin. Şimdi ise diğer adımımıza bakalım. Yeni nesil sorular yine ne diyoruz? Bakın çok önemli. Yeni nesil soruları çözerken ne yapıyorduk? Bakın yeni nesil soruları çözerken ne yapıyorum? Unutmayın, anlamadığınız problemi çözemezsiniz. Eğer anlamıyorsanız orada ne dediğini kesinlikle çözemezsiniz. Mesela bazen arkadaşlarım bize sorular yolluyor. Biz soruyu ilk önce bir güzelce bir okuyoruz. Ne diyor orada? Zaten biz yeni nesil soruları çözerken de aynı şeyi yapıyoruz. Direkt hemen işleme başlamıyoruz. Bir ilk önce ne dediğini anlamaya çalışıyoruz. Önemli olan ne dediği, ne sorduğu, ne verildi. Bu bizim için arkadaşlar çok çok önemli. Okuduğunuz ilk önce en az soruyu en az 30 saniye okuyacaksınız. Ardından işleme geçeceksiniz.
Hemen okumaya başlayın. Hayat mutlaka sınavlara doludur. Arkadaşlar bugüne kadar okumadıysanız bitmiş mi hayat? Hayır, bitmedi. Bugünden sonra mutlaka okuyun. Okuyan arkadaşlar da okumaya devam etsinler. En az gününüzü en az 30 dakika kitap okumaya ayırın ki okumanız, yorum gücünüz, anladığınızı, okuduğunuz anlamanız açısından en büyük adımları atmış olacaksınız. Ardından yeni nesil soruları çözerken dikkat etmemiz gerekenler nelerdir? Bilmemiz gerekenler nelerdir? Hep birlikte onlara bakalım isterseniz. İlk önce soruları başka kimseye, başka birine yeniden anlatmaya çalışın. Yani eğer gerçekten soruyu anladığınızı düşünüyorsanız bunu yapın. Özellikle hangi sorularda size bunu tavsiye ederim? Yeni nesil sorularda birinci adımınız. Özellikle denemelerde, sınava girdiğiniz denemelerde sınavdan çıktıktan sonra eğer onu yapamadıysanız ve sonra öğretmenlerinize sorup da öğrendiyseniz çözümünüzü, sizler de birlikte mutlaka bunu çözün. Ve bir tane defteriniz olsun, yanlış defteriniz. Denemelerde yapamadığınız soruları arkadaşlar oralardan sorun. Oralardan mutlaka sorular gelecektir. O yüzden o soruları sizler de bir kez daha çözün. Yapamadıklarınızı öğretmenlerinizden öğrenebilirsiniz. Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına gönderebilirsiniz. Veyahut da YouTube sayfama gönderebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar bizim için önemli olan bu çok önemli. Yapamadığınızı ne yapıyorsunuz? Mutlaka öğreniyorsunuz. Bir yanlış defteri tutuyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bunu öğreneceğim. Öğrendikten sonra başka birine, kardeşinize, annenize, babanıza, birine anlatın. Anlayıp anlamaması önemli değil. Anlatın. Anlattığınız zaman daha iyi bir şekilde demek ki ben bunu öğrendim diyeceksiniz. Ardından bizim için diğer adımlardan birisi nedir? Grafik okuma bizim için çok önemlidir. En çok sorularda aslında grafik okuma ile alakalı sorular gelir. Tablo okuma ile alakalı sorular gelir. Hangi konuda? Her konuda bu bizim için önemli. Üslü sayılarda, köklü sayılarda, veri analizinde, olasılıkta grafik okuma, tablo okuma, bunları yorumlama. Tabii ki fende de aynı şekilde öyle. Diğer derslerde de öyle. O yüzden biz ne yapıyoruz? Grafik okumayı öğreniyoruz. Ardından hızlı okuma öğreniyorsanız, öyle bir kursa gidebiliyorsanız veyahut da online olarak öğrenebiliyorsanız sizi daha hızlı okumanızı sağlayacak ve sizin daha öne geçmenizi sağlayacaktır. O yüzden buna da lütfen dikkat edin. Ardından yeni nesil soru çözerken başka neler bilmemiz gerekiyor? Yeni nesil soru çözerken soruları mutlaka kendi kelimelerinizle yeniden ifade etmeye çalışın. Yani orada size soru yazarken ne dediğini bir kez daha yapmaya çalışın arkadaşlar. Bir kez daha ne dediğini anlamaya çalışın. Bir kez daha ifade edin. Burada bunu demek istiyor. Yani burada bize bunu demek istiyor diye kendinize bunu fısıldayabilirsiniz.
Sorular bilmediğiniz kavramlar varsa bunları, hani ben size dedim ya arkadaşlar, bir tane yanlış defteriniz olsun. Aynı şekilde bununla alakalı bir defter tutun ve göreceksiniz. Oradaki kelimeleri, oradaki ifadeleri, oradaki formülleri yazdıkça, yaptıkça işlemlerin aslında o kadar zor olmadığını, en temel şeyleri bilmediğinizden, en temel kavramları bilmediğinizden hatalar yaptığınızı ve aynı yerlerde bir anlamıyla patinaj çektiğinizi göreceksiniz. O yüzden bunları öğrenin ki biz işimizi çok iyi bir şekilde yapalım. Sizler de arkadaşlar fullersiniz. Matematiği sizler de yaparsınız. O yüzden kendinize güvenin. Oluşturduğunuz kavramları birbirleriyle ilişkilerini gösteren kavram haritaları oluşturun. Kavram haritası nedir? Ne demektir? Yani burada parça parça gittiği ifadelerdir. Yani sizler o öğrendiğiniz olasılıkla alakalı ifadelerse işte olası nedir, olası durum nedir, çıktı nedir? Bu gibi ifadeler, köklü sayılarsa işte kök dışından çıkarma nedir? En çok hangi soru tarzları çıkmaktadır LGS'de? Ve bu gibi ifadelerin olduğu soru tarzlarını öğrenin. Arkadaşlar sizler de mutlaka yaparsınız. Kendinize güveneceksiniz. Yapanlar sizden zeki değil, sizlerden mükemmel değil. Tek farkları arkadaşlar çok soru çözdüler. Sizler de çok soru çözün. Çözdükçe göreceksiniz ki aslında kapılar size de açılacak. Sizlerin de onlardan farklı olmadığını göreceksiniz. Evet, gerçekten arkadaşlar sizler de yapabilirsiniz. Yapmamanızın hiçbir neden yok. Ama tabii çalışmadığınız zaman yapmamanız için birçok engel, birçok neden ortaya çıkıyor. O yüzden bu işin aslında sırrı, yeni nesil soruları çözmenin sırrı nedir arkadaşlar? Düzenli çalışmak. Planlı çalışmaktır. Ve yapamadığınızın üzerinden eğilmektir. Çalıştığınız zaman siz de yaptığınızı göreceksiniz. Hadi bakalım matematiği birlikte fullemeye var mısınız? Hadi bakalım. İyi günler, başarılar. Siz de kazananlardan olun. Çalışacaksınız, başaracaksınız.